Günaydın arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar dün akşam e, bana bir telefon geldi. Bu bizim çöplüğün e, arkasındaki dereyi biliyorsunuz. Sürekli gidip geldiğimiz yer arkadaşlar. E, orada traktörlü bir dayı e, iki tane kurt görmüş arkadaşlar. E, bunun üzerine bana telefon geldi işte. E, dedi İbo senin köpeklerle e, bir gez orada. E, mala davara gelmesin diye hatta rica etti yani. E, ben de dedim sabah erkenden gideyim. E, gezeyim. Bizim bugün e, Bozo kraliçe, kraliçe diyorum, e, Deli Kız, Yaman, Pusat, e, bunların hepsini de alacağım. E, hani amaç burada e, kurtlara zarar vermek değil arkadaşlar da sadece e, be, yani belirli bir sınırlaraca sokmamak onları. E, köpeklerin kokularını bıraktırmak oralara. E, nasip olursa şimdi bu yanıma çayımı da aldım vallahi. E, çok güzel bir şekilde dağ gezisi yapacağız arkadaşlar. E, Bu iki gündür de hava sisli arkadaşlar. Abi kurtların e, tam sevdiği havalar. E, yüzde bir milyon ondan gözüktüler. E, ortaya çıktılar. Şu anda arkadaşlar havanın biraz daha ışımasını bekliyorum. E, biliyorsunuz videoda bir şey anlaşılmıyor o yüzden. Arkadaşlar şu sisin güzelliğine görüyor musunuz? Işıklarla beraber. Vallahi çok hoş duruyor yani, kamerada canlısı gibi olmaz ama gerçekten çok hoş duruyor. Muhteşem. Evet arkadaşlar, e, havamız biraz ışımaya başladı. Şöyle sisin güzelliğini bir daha çekeyim dedim. Bakın kayanın üst tarafı gözüküyor, alt tarafı yok bu sefer de. Şöylece. Çok muhteşem duruyor. Evet arkadaşlar çıktık. Onlar fırladı gitti vallahi, ben peşlerine yetişemedim. Gidiyorum. <laughs> Arkadaşlar hele diyorum bunlar yetişemedim. Bakın te ilerideler. Bunlar bir şey kovalamışlar, öyle geliyorlar. Bak yine bir şey gördüler, gidiyorlar arkadaşlar.
Köpek sesleri de geliyor da köpek sesleri te çöplüğün o taraftan geliyor arkadaşlar. Hem oğlum neredesiniz lan siz lan dürzü? <laughs> Vallahi beni terk ediyorlar gidiyorlar arkadaşlar. Bu arada Max, Yaman ve Bozo'ya zil taktım arkadaşlar. Çok da güzel oldu. Herkes gidiyor Mersin'e. Max gidiyor tersine. Max gel buraya kızım. Ya ya ya. Aferin lan size. Artistler. Yavaş oğlum, bana neye çarpacaksınız? Bak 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 bak. <laughs> Aferin size, aferin. Şu Max de gelsin de gidelim. Bak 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 bak. Beni, beni hep yalnız bırakıyorlar ya. Allah Allah. Oğlum bana bir şey yesen uğrayacağım lan ben burada. <laughs> Tek Yaman geliyor vallahi yanıma. <laughs> Hepsi, hepsi de o tarafa gitti. Tosbik. Abi de Tosbik'im var benim. Bir de o kurtarıyor beni. Arkadaşlar ben şimdi Tosbik'le Ankara oyunu oynayacağız. Tosbik. Tosbik. Tosbik bu oyna bakayım bir oyna. Kız kaçma kız. Tosbik. Tosbik. Aha, al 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 al. <laughs> Birazdan göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar tam kurtların e, gözüktüğü yer. Tam o koyu yeşilin olduğu yer arkadaşlar. Hadi kız oyna kız. Bırak şu kokuyu. <laughs> Sabahtan beri oynuyorsun, kamerayı açınca oynamıyorsun sen. Zibidi. Yürü bakayım. <laughs> Arkadaşlar bu da avcı. Bakın bakın bakın. <laughs> Hadi bir tavşan tut hadi. Hadi. Oh, ula yavrum az yavaş gidin. Ne oldu ki derdinize yani? He? <laughs> Yavaş. Gel kız gel bir seviyorum kızım gel. Gel kızım gel. Ulan videoyu açtım aşağı yanıma gelmediniz da. Ama bunu aşağı işidi ya. Gel bakayım. <laughs> Deli kız. Hop verin benim kızıma. Sevindin diye mi seni bıraktım da gezdiriyorum diye. Ama hamile olursan bırakamam, tamam mı? Şimdi gez. Hop verim sana koş.
<laughs> Gel kızım. Arada Tosbik şu dereden geçireceğim. <laughs> Ayaklar ıslanmasın diye. Bu da daha kaçıyor benden. Nereye gidiyorsun? Gel buraya. <laughs> Aynı fare fare gibi var. <laughs> Vallahi şansını kaybediyorum. Tosbik gel buraya, şu dereden geçireceğim seni, gel. Yanıma gel. Kızım ayağını sokarsın sabah sabah üşürsün, gel buraya. Beni düşürdün, durma bak hala. Ben düşeceğim şimdi içine bak. Allah Allah. Dur orada dur, kaçma. Kaçma kız. <laughs> Ha, Allah Allah dur. Ayakların üşür kızım, ayakların üşür. Şu dereden geçeyim, ondan sonra geri bırakacağım seni. Şuna bak hala. Vızır vızır. Dur bakayım dur. Şuradan. Bismillah. Ah. Hah, koş. Bitti. Koş bakayım. Şöylece havanın soğukluğunu göstereyim arkadaşlar. Anlarsınız kırağdan. O yüzden vallahi soğuktan parmaklarımda can kalmadı arkadaşlar. Hop benim lan size. Babuşlar. Vallahi uşak ben burada çay içeceğim. Siz şöyle dolanın, çevrilin, şuralara bakın, tamam mı? Hadi bakalım. Arkadaşlar bunların kokusunu bırakması yetiyor. En güzeli de Tosbik su, su mu içeceksin? Dur gel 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 yanıma gel bak bekle. <laughs> Aşağıdan iç. Ha, oraya da akıyor, yürü. Aşağıdan iç. Bakın arkadaşlar. Yukarıya gidiyorlar bile. Bunlar iyice bir dolansınlar. Hop, aranızda dövüşmek yok. Aranızda dövüşmek yok. Deli kız. Şunlara kız kızım. Max çay içer mi kızım? Çay içer mi? Kaç şeker atayım kızım? Ha? <laughs> Kaç şeker atayım kızım söyle. Ağlama söyle ya. Ha? Söyle. He mi kızım? Üç, üç şeker mi atayım? Kaç atayım söylesene ya. Hadi bir tavşana, tavşana bak. Yürü yürü. Hadi git bir tavşana bak.
Tospik yavaş. Tospik hayır. Tospik hayır. Hayır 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 hayır. hayır. <laughs> Tospik. Buraya çıkamıyor mu? Çıkamıyor mu sen? Hayır, hayır, hayır Yaman. Bozo, kral, gel. Gel babam gel. Hayır kızım, hayır kızım, hayır Tospik, hayır. Çık. Hayır kızım. Çekil oradan. Evet şu anda gidiyorlar arkadaşlar. Şu anda vallahi bayağı bir bastırdılar gidiyorlar. Yani koşsam da kamerayı da yakınlaştırsam da yetişemem. Bayağı bir gittiler arkadaşlar. Tospik hayır. Hayır kızım. <laughs> Zibidi. Sen zibidisin biliyor musun? Arkadaşlar biraz önce Tospik telefona dokunduğunda e, video kapanmış. Ben de açık sanıyorum. E, bayağı bir yardırdılar gittiler. Daha yeni geldiler arkadaşlar. O sırada da ben Tospik'le Max'e biraz kuru yemiş getirmiştim, ondan verdim. Ondan yediler. Ne diyorsun ki Max yani? E, bütün kuru yemişi sana mı vereyim? Allah Allah. <laughs> E, sabahtan beri avuç avuç döktüm. Vallahi şey Tospik kamerayı devirmeseydi. Zararlı kızım, zararlı, fazla şekerli yeme. Ben yiyeyim sen yeme. <laughs> Hadi bakalım uşak. Benim çay keyfi bitti. Gidelim gezelim. Yaman. Ya ya. Yürün bak. Yaman Yaman Yaman. Bak ben nereden bekliyorum, o dürzü nereden geliyor? Tam dürzü lan bu. <laughs> Ya, Yaman'ın gezdiği yerleri görüyor musunuz arkadaşlar? Vallahi bu kurt ya. Bak yine sardılar arkadaşlar, gidiyorlar. Bu da tersine gidiyor. <laughs> Max. Çöplüğün köpeklerine gittiler de geliyorlar arkadaşlar. Ya! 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 Yaman! Ya! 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 Arkadaşlar güneş bir parlasaydı vallahi dondum. Dondum ki ne dondum. Ay. <laughs> Çekme abi çekme diyorlar. <laughs> Tosbik. Yakala şunu. Tosbik. Deli kız hadi bir ayağını kaldırak bir işe kızım. Hadi işe. Aferin benim kızıma. Aferin benim deli kızıma. Babasının kızı, babasının kızı bu. Hadi. Hadi gezelim hadi. Evet arkadaşlar tam kurtların bulunduğu e, bölgedeyiz. Hatta Yaman bir bakıyor orada. E, tam bu tarafa doğru. E, zaten burayı biliyorsunuz aşağı yukarı Kurt Deresi dediğimiz yer arkadaşlar. Sürekli gelip gittiğimiz yer. E, bu tarafa doğru gitmişler buradan. Buralarda bir gezdir dedi zaten. Vallahi ziller de iyi yakıştı arkadaşlar. Yürü lan bozu gel.
Kral, şu ziller bir çal bakayım lan. Hadi yürü. Hadi bir yürü de çalsın hadi. Hadi. Kurban olayım şu bacağımı bırak ya. Vallahi bırak, ayıp sana ya. <laughs> Allah Allah. Bak. Evet, Ankara oyununa başladık bak. <laughs> Kızım bırak. Allah Allah. Bak sen bir bayansın. Bayan bayan bayan. Bayan. Duydun mu beni? Ha? Allah Allah. Deli kız. Haha, babasının kızı. Aferin sana. Gene Max yok ortalarda arkadaşlar. Max! Max! Ya! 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 Yapam! Ya! Oh! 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 Ya! Ya! Arkadaşlar, bu arada keş de yok. Keş çöplüğün oraya çıktıklarında geri indi mi acaba? Ya! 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 Bozu! Keş nereye gitti la? Yine çalların arasına koştular arkadaşlar. Bu arada Max'le Keş'e bağıra bağıra sesim soluğum kalmadı. Daha gelmediler. Ya! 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 Max! Max! Ya! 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 Ah! Ah!
Oradan bir ses geliyor da o neyse. Allah Allah. Arkadaşlar duyuyorsunuz. Allah Allah. E, köpekler o tarafta. Tövbe bismillah. Allah Allah. Ya sese hiç anlam veremedim arkadaşlar. Çok değişik bir ses. Allah Allah. Arkadaşlar pusatın ağzında kemik var. Bozu almaya çalışıyor bakın. Bakın şimdi bakın. <laughs> Vermiyor arkadaşlar. <laughs> Bırak lan diyor. Pusat vermiyor mu oğlum? Aferin lan sana. Verme lan kemiğini. Niye veriyorsun? Sen buldun onu değil mi? <laughs> Çok yavaş bir şekilde ilerliyoruz arkadaşlar. Ama Max'le Keş hala gelmedi.
Bak bu sefer de tospik buldu, kemik. Bıdık peşine dolanıyor bak. <laughs> Bak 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 bak. <laughs> Hırla kızım, hırla ona, hırla. Verme. Bak. Hırla hırla hırla. Hırla, hırla da al, al, alamazsın. Hadi. Hırla kızım. <laughs> Fışlar. Hadi gidelim hadi. Elleme çocuğun kemiğini. Gel buraya. Gel. Gel kızım. Bak. <laughs> Sonunda güneşimize kavuştuk arkadaşlar. <laughs> O koca kemiği bulmuş bak hala. <laughs> Bak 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 bak. Bu sefer aldı vallahi. Yok. Hoşuna gitmedi, bıraktı. <laughs> Hadi deli kız. Senden ne bekleniyor o iş? Hadi bakalım, kaldır şu ayağını. Aferin benim kızıma. Erkek kızım benim. Bu saat. <laughs> Kemiğine kemiğine neyle. Hay yavrum güneş. Maşallah. Isıtıyor ısıtıyor. Vallahi arkadaşlar. Keşine Max gelmedi. Gelmedi inşallah. Keş e, çiftliğe gitmiştir. E, Max'i zaten Max'i saymıyorum. O Max yine her türlü geliyor da. Keş inşallah çiftliğe gitmiştir. Gitmediyse arabayla bir çöplüğe gidip gelebilirim. Dağcı komanda komanda göre çıkıyor dağlara.
<laughs> Düzgün dur lan diyor. <laughs> Ulan. Bozo. Çocuklar ne eliyor lan, oynasınlar la. Bozo kızma, gidiyor la. Niye kızıyorsun ki la? <laughs> Arada kaldın, çık oradan. Çık oradan. Dur. <laughs> Ay. Oy oy oy. Hayır. Vay dürzü keş vay. Vay dürzü keş vay. Hayır. Hayır. Bizden kızım. Vay. Yuvalara gelmiş arkadaşlar. Ona şükür yani. Hiç gelmeseydin uğrayacaktık. Arayacaktık. <laughs> Sen tam dürzüsün bak, kızacak, bozo geliyor, bozo bozo bozo, hayır. Bak hırlıyor hırlıyor. Gel. Gel. Hayır. Ben dedim ya sana bozo geliyor diye, dur diye. Gel kızım. <laughs> Arkadaşlar keşe hırlıyor deli kız. Niye hırlıyor acaba? Bizi sattın diye mi hırlıyor? Değil mi kızım? Ondan mı hırlıyor? <laughs> Gel.